Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle güzel, özel bir şey yapacağız şimdi. Biliyorsunuz hem anneler günü geliyor ama sadece anneler gününe sıkıştırmak da olmaz annemize sevgimizi göstermemiz. Onun için bugün de olabilir dedim. Herhangi bir gün de olabilir. İçimizden geldiği bir gün de olabilir. Neden? Annelerimiz bizim için birçok fedakarlık yapıyorlar değil mi? Yoruluyorlar, uykusuz kalıyorlar ama bizi çok sevdikleri için yine bizimle ilgileniyorlar. Allah onlardan razı olsun. Evet, biz de annelerimizi çok seviyoruz değil mi? Evet, şimdi ne yapıyoruz? Annemize ne söylemek istiyorsak onu resmedebiliriz. Yazmayı bilmediğimiz için. Eğer yazmak isterseniz de diğer büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Mesela daha önce hazırlamıştık. Böyle resimler de yapabiliriz. Seni seviyorum yazabiliriz mesela, değil mi? Şimdi ben sizinle yine küçük bir resim yapacağım. Ondan sonra ne yapacağız sonra? Onunla bir mektup hazırlayacağız. İçine şimdi bunu böyle bir kağıttan alacağım, size zarf hazırlayacağız. Yaptığımız resmi de içine koyup annemize vereceğiz. Böylece annemize sevgimizi de göstermiş olacağız, değil mi? Aynı zamanda annelerimize sevgimizi göstermek için onlara yardım da edebiliriz. Tek başına bunlar olmaz. Evet, hadi gelin hazırlayalım birlikte. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kağıdımı gördüğünüz gibi bir dikdörtgen. Bu şekilde bir zarf hazırlıyorum. Bunun büyük bir kısmını böyle katlıyorum ikiye. Ama burada küçük bir kısım kaldı. Gördünüz mü? Sonra onu da bu şekilde katlıyoruz. Açıyorum sonra bunu. Sert bir kartonum vardı. Onun yardımıyla şöyle belli bir mesafe alıyorum. Sanki içine bunu koyacakmış gibi. Ve yine katlıyorum. Düzgün kenar olsun diye. Sonra bu tarafına geliyorum. Buradan da katlıyorum. Sonra dedim ya bu küçük kısım. Onun şu kenarını makasla kesiyorum. Burasını çıkaralım. Boyadığınız bir kağıt da olabilir. Mesela resim yaptığınız bir kağıdı da zarfa dönüştürebilirsiniz. Anneniz çok da memnun olur. Çok güzel. Kendi emeğinizle yaptığınız resim zarfa dönüyor. Sonra yapıştırıcımı alacağım. Sadece şu kısma yapıştırıcı süreceğim. Yarısına sürmem yeterli. Çünkü şimdi diğeri üstüne gelecek. Katlamıştık ya. Onu getireceğiz. Bu şekilde burayı yapıştıracağız. Sıvı ya da katı sürmeli fark etmez. Yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bakın. İçi boş bir zarf oldu. Kenarlarını kapattık. Burasını da böyle kapak gibi kullanacağız. Gördünüz mü? Gayet güzel oldu. Bu şimdi burada kurusun. Annemize hazırlayacağımız resmi şimdi yapalım sizinle. Kuru kalemlerle yapalım dedim.
Mesela kaç yaşındasınız? 5, 4, 3, 6 değil mi? Balon verelim dedim annemize. Bir tane resmedelim dedim. Şimdi bir tane buraya bir anne çizelim. Şöyle saçları olsun annemizin. Gözlerini yapalım. Ondan sonracığıma annemize elbise giydirelim. Gördüğünüz gibi yukarıda yaptığımdaki anne gibi bir çöp adam çizebiliriz. Gayet kolay. Evet, gördünüz mü? Bir tane buraya anne çizdik. Bir tane de küçük kendinizi çizin şuraya. Tabii annenizden kısa olduğunuz için ona göre çizin. Size hangi kalem tıraş, bak kalemimiz ne oldu? Kırıldı. Hemen ne yapıyoruz? Burada daha önceden de hazırladığımız şeyimiz, kutumuz vardı. Hemen hazırdı o. Hemen kalemimizi açıp devam ediyoruz. Şuraya bir tane de seni çizelim. Çöp adamımızı çizelim şöyle. Elimizde balon olacak. Elimizi şöyle birazcık şey yapalım. Evet. Balonu çift elle tutalım. Peki kız erkek hangisi iseniz saçınız kısa olabilir. Ben şimdi bir tane erkek çizeyim buraya. Saçlarımız böyle dikelmiş. Kırmızıyı alayım, bir de ağızlarımızı çizelim. Dudaklarımızı çizelim. Gülelim birbirimize. Şimdi anneme balon vermek istiyorum. Kaç tane olsun? Yaşım kadar olsun dedim. 1, 2, 3, 4 ve de 5 tane. Ben 5 yaşındayım diyeyim şimdi. Şöyle yuvarlaklarını çizelim balonlarımızın. Annemizle geçirdiğimiz 5 seneye için her birine bir balon dedim. Evet, balonlarımızı tuttuk. Şimdi resmimize şöyle bir de güzel bulutlar yapabiliriz. Bir de güneş yapalım buna. Şöyle güp güzel bir güneş aydınlığında havamız olsun. Evet, güneşimizi de yaptık. Yerleri de şöyle yeşil yapalım. Diğerleri gibi yapabiliriz. Evdeysek halı görüntüsü verebilirsiniz, değil mi? Evet. Mesela kalpler de çizebilirsiniz. Şuraya kalpler çizebiliriz. Mesela buradan kalp gelmiş gelmiş. Şuradan annemize doğru yolculuk yapsın.
Aa, bu arada ne unutmuşuz biz? Annemizin kolunu çizmemişiz. Hı. Evet. Gördünüz mü? Gayet basit ama içinizden gelen bir resim olabilir. Ben şu an temsili yaptım. Yaşım kadar da balon koydum. Anneme verdim geçirdiğimiz zaman için dedim. Bunu ne yapacağım şimdi? Anneme hazırladığım zarfa koyacağım. Evet, gördünüz mü? Girdi bunun içine. Kapatacağım ve bunu anneme hediye edeceğim. Kocaman bir kalp buna da yapabilirsiniz. Şöyle. Başka bir kalemle olabilir. Pastel boyayla olabilir. Gördüğünüz gibi açılıyor. Mektubunu annemiz alıyor ve kapatıyor. Annemize çok güzel bir hatıra oldu. Hadi çocuklar, siz de annenize sevgi gösterme zamanı. Görüşürüz.